Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda matematik bölümüne başlamış, yani birinci sınıf olan bir öğrenci nasıl bir program hazırlayabilir? Bununla alakalı fikir vermek amacıyla bir video hazırlıyorum. Şimdi bu bir plan, örnek yani. İşte saatlerimiz, saatlerimiz arkadaşlar okulun ders saatlerine göre verilmiş. Yani okulda ilk ders dokuz yirmide başlıyor ve elli dakikalık bir ders yapılıyor. Daha sonrasında on dakika mola ve tekrardan elli dakika ders yapılıyor. Bu şekilde tablomuzu yaptık ve bakın derslerimiz, birinci sınıf derslerimiz soyut matematik, analiz bir, lineer cebir, fizik, İngilizce, tarih, edebiyat ve bilgisayar programlama derslerimiz olacak. Şunları şöyle alayım. Arkadaşlar soyut matematik dersi haftada dört saat olacak. Analiz bir beş saat, lineer cebir beş saat, fizik beş saat, İngilizce iki saat, tarih iki saat, edebiyat iki saat ve bilgisayar programlama iki saat olarak belirlenecek. Ve bunların toplam otuz A K T S'yi bulacak arkadaşlar. Şunu şöyle, şunu söyleyeyim. Ee, bazı bölümlerde şu fizik mesela dört saat olabilir, analiz altı saat olabilir. İşte İngilizce, bunların saati değişmez. Şu P C programı yerine başka bir ders gelebilir. İşte web tasarım girebilir, başka bir ders gelebilir. Seçmeli ders çünkü. Şimdi bu dersleri arkadaşlar okulun verdiği saatlere göre tablomuza yerleştirdik. Yani senin pazartesi günü saat dokuz yirmiden on iki ona kadar okulda analiz bir dersin var. Sen o derse gideceksin, hocayı dinleyeceksin. Dersi dinlerken arkadaşlar tavsiyem not almayın. Hoca izin veriyorsa fotoğraf çekin. Hoca izin vermiyorsa yazan bir arkadaş almaya çalışın. O da olmuyorsa mecburen kendiniz yazacaksınız. Fakat hocalar izin veriyor. Hocalara fotoğrafını çekmediği takdirde bir şey demezler. Derstesiniz, hoca dersi anlatıyor. Bütün e, dikkatiniz hocada. Ne anlattığına bakıyorsunuz, nasıl anlattığına bakıyorsunuz. E, hocanın tahta yazdıklarını güzelce fotoğraf çekiyorsunuz ve onları P D F haline getiriyorsunuz. Bakın burada bunu yaptınız. Daha sonra şurada bir boşluğunuz oluyor. Akşam İngilizce dersiniz var. İngilizce hakkında bir fikir veremeyeceğim. Nasıl çalışacağınız hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Onu siz bilirsiniz. Yine benzer lineer cebir dersine geldiniz arkadaşlar. Fotoğraf çekiyorsunuz, hocayı dinliyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafı da P D F haline getiriyorsunuz ve P D F'i de başlangıcı mesela şu ders için diyorsunuz ki analiz bir, hafta bir. Bu teorik ders arkadaşlar. Burada profesör derse girecek. Daha sonra bakın cuma günü de analiz bir dersiniz var. Bu da uygulama dersi. Hoca burada hangi konuyu anlattıysa uygulama hocası burada soru çözecek o konuyla alakalı. O zaman şöyle yapalım. Buradaki P D F'e diyelim ki hafta bir, analiz bir, şey diyelim analiz bir, teo, teorik yani hafta bir, H bir, yani şöyle yazabilirsiniz bakın ben buna şey yazıyordum. Şöyle yazı vereyim. Analiz bir, Hafta bir, pardon, analiz bir, teorik hafta bir olarak isimlendiriyordum. Bakın şu anda benim işte P D F'lerime baktığım zaman ikinci sınıfta cebirin üçüncü haftasında cebirde üçüncü ne işlemişiz onun hala P D F'i var bende. Açar gösteririm vesaire. E, bu şekilde ilerliyoruz. Daha sonra lineer cebir dersimiz var. Aynısını yapıyoruz. Lineer cebir, işte teorik hafta bir diyoruz. Bakın burada da lineer cebir dersimiz var. Bu uygulama. Bakın burası teorik. Burada profesör derse giriyor. Burada uygulaması hocası bu dersteki bilgiler ile ilgili soru çözüyor. Soyut matematik için aynısı geçerli arkadaşlar. Burada profesör ders anlatıyor. Burada da uygulama hocamız soru çözüyor. Yine arkadaşlar bütün derslerde bakın analizde, lineer cebir, soyut matematik, fizik dersinde de aynı şekilde derse geliyoruz, not tutmuyoruz, fotoğraf çekiyoruz. Daha sonra tabii o fotoğraflar boşa kalmayacak. Şimdi haftayı bu şekilde bitirdik mi? Ben şunlara karışıyorum bakın, şu derslere karışıyorum. Fizik, yani fiziğe de karışalım hadi. Şunları alıyorum ama bakın P C programlama, tarih, edebiyat, İngilizce nasıl çalışacağını hakkında şu an burada bilgi veremiyorum. Şimdi pazartesiye geldik. Analiz bir dersine girdik üç saat değil mi? Ondan sonra şurada bir boşluğumuz var üç saat. Şurada iki saat boşluğumuz var. Şöyle yapalım. Öncelikle arkadaşlar hangi derse ne kadar süre ayıracağımıza onu karar verelim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi üç. yirmi üç tane ders var burada bakın. Hafta içi yirmi üç saat boşluğumuz var. Şimdi soyut matematiği arkadaşlar haftalık altı saat vermemiz gayet yeterli olacaktır. Yani haftada altı saat soyut matematik çalışırsanız rahatlıkla o dersi halledersiniz. Analiz bir. Analiz birin hakkı ne kadardır? Yani o da max altıdır arkadaşlar. Yine onu da altı diyelim. Lineer cebir. Lineer cebir. Ona da altı diyelim. Biz fazla fazla verelim arkadaşlar. Artarsa dinleniriz. Tamam mı? Fizik. Fiziğin hakkı en az altı saattir. İşte şu İngilizce arkadaşlar. iki saat verelim. Tarihe bir saat. Edebiyata bir saat. Şu anda dümenden bir saat verelim. Bakın toplamda ne oldu? Şurası yirmi dört yaptı. iki, dört, beş. Toplamda yirmi dokuz saat yaptı. Değil mi? yirmi dokuz saat. Bizim haftada zaten yirmi üç saatimiz var. Bir de hafta sonu altı saat çalışırsak sorun ortadan kaldırıyoruz. Yani çok yoğun bir program değil. Ama bakın bu programla çalıştığınız takdirde çok başarılı olacağınıza inanıyorum. Ki ben zaten böyle çalıştım mesela. üç otuzda da mezun oldum. Çok şükür. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz hafta sonu arkadaşlar bakın cumartesiyi ya da pazarı boşa alalım. Mesela o günlerde özel ders verebilirsiniz. Arkadaşlarınızla gezmeye gidebilirsiniz. Başka bir program yapabilirsiniz. Ben burada cumartesiyi kapatacağım.
Cumartesi günü gittim, ders anlattım. Arkadaşlarla gezdim, tozdum vesaire. Pazar gününü bıraktım. O zaman pazar gününe on saat yazayım. Bakın pazara on saat yazarsam ne olur? Hafta içi yirmi üç vardı, otuz üç oldu mu? otuz üç. Ne kaldı? dört saat fazla kaldı. O dört saatte şurada dinlenerek geçeyim. Yani hafta içi de çok yoğun olmasın. Kendimi çok kasmayayım. Tamam. Ya da bu pazarı sekiz yapalım falan filan. Her neyse. Şimdi mantıklı şekilde düşünerek e, tablomuzu dolduralım arkadaşlar. Şimdi benim haftada e, şunu söyleyeyim. Mantığımız şu arkadaşlar. Genel mantığımız şu. Ben analiz bir dersine girdim. Ders dinledim, fotoğraf çektim, P D F hazırladım. İkinci adımda benim buradaki notları temize çekmem gerekiyor. Temize çekmem gerekiyor. Bu notları temize çekeceğim. Daha sonra uygulama dersine gireceğim. Burada da fotoğraf çekeceğim. Sonra bunları temize çekeceğim. Sonra bu soruları tekrardan çözeceğim. Mevzu bu. Bütün ders için bunu yapacağım. Bu arada şu fizik için arkadaşlar bunu yapamayabiliriz. Çünkü e, bakın siz de fark edersiniz. Matematik hocaları derste çok düzgün yazarlar. Tanım derler, tanım verirler. Teorem verirler, onu ispatlarlar, örnek verirler. Çok böyle hani kitabı sanki tahta yazıyormuş gibi yazarlar. Ama fizikçiler e, bu şekilde yapmazlar. Biraz daha karışık ilerlerler. Geç zaten bunlar kitap aldırırlar, orada ilerlerler falan. Her neyse. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, araya sıkıştırayım. Şimdi analiz bir hocası derse geldi. Sana diyor ki ben işte bu A kitabından konuyu işleyeceğim diyor. Sen hocam o A kitabını al. Alabiliyorsan al. Şunu yapma. Hem o kitabı alayım hem de gideyim başka bir B kitabı alayım. Bunu yapma. Bu yanlıştır. Çünkü hoca A kitabından konu işleyecekse eğer o kitap sana yeterlidir. Sınavda sorduğu sorular da A kitabından sorulur ya da benzeri sorulur ama B kitabından sormaz. Zaten sen şu an birinci sınıfsın. İki kitapta ileride hiç manası yok. Sen zaten A kitabını anca yetiştireceksin. B kitabına hiç bakamayacaksın. Diyelim ki X'e de bakıyor, X'e çalışıyorsun. O zaman bunu hallederken hocam şuradan zarar verirsin. Yani bu dersten çalarsın, buna eklersin. Öyle bir şey yapma. Hoca şu kitap diyorsa o kitabı alacaksın. Tamam, mevzumuz bu. Ne diyordum? Şimdi analiz bire girdim, değil mi? Bunu temize çekmem lazım. He, o zaman ben akıllılık yapıyorum. Hemen derse başladım. Bu arada arkadaşlar bazı günler mesela birinci hafta hoca gelecek, burada selam verecek, gidecek. Ders yapmayacak. Gün tamamen size kaldı birinci hafta. Ya da vizeden sonraki hafta hoca ders yapmayacak, burası size kalacak. Ya da bir tatil olacak, bir şey olacak. İşte yirmi üç, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs bir şey olacak. O da mesela salıya denk gelsin. Bütün dersleriniz boş olacak, orada rahat edeceksiniz. Hani bu gibi durumlarda söz konusu. Şimdi diyelim ki hiçbir program aksamadı, biz öyle düşünelim. Analiz bir. Hoca geldi, konuyu anlattı, gitti. Ben hemen ne yapıyorum hocam? Bu arada bakın on iki ondan sonra on üç otuz. Bu arada yemek molası veriliyor okullarda. Yani bizim okulda tam bu saatlere denk geliyor. Bu on iki on. Evet, on iki yirmi de o. Neyse, saatler çok doğru olmayabilir. yirmi. He, şurası otuz olacak. Arkadaşlar. Şurası otuz.
Aynen. Şurası da yirmi olacak saatlerimiz. Yani on iki yirmide mola veriliyor. on üç otuzda ders başlıyor. Her neyse orayı atladığımda farkında olunuz. Şimdi analiz bir de, ana, e, konuşamadım. Analiz bir dersine girdim. Konuyu çok güzelce dinledim. Fotoğrafları çektim. Hemen P D F'imi oluşturdum. Şurada üç saatim var. Arkadaşlar hemen elime kalemi alıyorum. Gidiyorum kütüphaneye. Hemen bu analiz bir notlarını temize çekiyorum. Şuraya yazıyorum analiz bir. Ya da e, nasıl yapabiliriz? Yani şurada analiz bir. Arkadaşlar şöyle iki durum oluyor bazen. Bazen hocayla beraber gidersin birebir. Hani burada yaptığımız gibi. Çalıştın, e, konuyu dinledin, direkt başladın. Ya da bir hafta gecikmeli gidiyor. Yani senin konuya çalışman şuradan başlıyor gibi. Biz önce birinci durumu değerlendirelim. Bakalım bu programa uyacak mı? Dediğim gibi analiz bir dersini dinledim. Hemen geldim. Analiz notlarını temize çekiyorum. Bakın şu maviyle yazdıklarım okulun ders programı. Siyahla yazdığım benim kendi yazdığım. Kendi programım. Analiz bir. Analiz bir. Bir tane daha analiz bir yapıyorum. Tamam. iki saat çalıştım analiz bire. Yani ne kaldı burada? dört saatim kaldı geriye. Değil mi? Tamam. Şurada bir boşluğum var. Bu dursun. Şu an ona yapacak bir şeyim yok. Analiz bitiyor. Burada ben bitirdim çünkü. Sonra İngilizce dersine girdim. Değil mi? Sonra bakın İngilizce ne yazmışım? iki saat mi yazmışım? Tamam. Şurada da iki saat İngilizce çalışayım. Kafa kafaya gitsin. İngilizce, İngilizce. Artık hoca ödev verse ödev yaparım. Kelime çalışacaksam kelime çalışırım. Ya da mesela ben üniversite boyunca hiç çalışmadım İngilizceye. Son işte bir hafta, iki hafta falan kalınca üç gün, dört gün bir çalışıyorduk falan. Dümenden geçiyorduk. Her neyse. İkinci gün salı gündeyiz. Lineer cebir dersine girdim. Konuyu dinledim. Fotoğrafını çektim, geçtim. Soyut matematiğe geldim. E, fotoğrafını çektim. Değil mi? Fotoğrafını çektim. Konuyu dinledim. O gün de bitti. Bakın burada çok güzel bir sürü vaktim var. Şöyle yaparım. Öncelikle şöyle lineer cebir yazayım. İki tane. Bu arada saatleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben kendime göre lineer cebir sarar. Cebir. Bir tane daha lineer cebir. Sonra bakın şurada çalışmıyorum. Gerçi şurada bir hatam var benim. Evet. Şimdi sen şu dersten çıktın, değil mi? on dakika sonra nasıl derse başlıyorsun? Bu, bu mümkün değil. Hani kütüphaneye bile gitsen, değil mi hocam? Evet, şu dersi sen yersin yani. Burada da şöyle yapalım. Şimdi sen bu dersten çıktın. Geç bak, bu dersten çıktıktan sonra çalışabilirsin. Çünkü arada mola var. Öğle molası. Öğle, der, öğle molanı yaptın. Sonra derse girer gibi gittin kütüphaneye oturdun. Sıkıntı yok. Okey. Bunda problem yok. Ama burada var. Burada işte şurayı bak çarpılamak zorundayız. Yani yaklaşık burada bir yarım saat kırk beş dakika arkadaşla falan konuşursun. Bir şey olur. Derken kütüphaneye gidemezsin. Ama şu saate yetişirsin kütüphaneye. Kütüphaneye geldim. Ne yapıyorum? Öncelikle lineer cebir çalışıyorum iki saat. Yani lineer cebir notlarını temize çekiyorum.
Lineer cebir. Bir tane daha lineer cebir. Sonra bak saat on sekiz yirmi. Artık yurda gidersin ya da eve gidersin. Ya da evde yaşıyorsun, kendi evine gidersin vesaire. Saat dokuzda tekrardan masaya oturdum. Bu sefer de soyut matematik çalışıyorum. Soyut matematik. Soyut mat. Bakın burada ne yaptım? Yine notları temize çekiyorum burada. Benim tabletim var arkadaşlar. GoodNotes uygulamasından güzel güzel bütün notları temize çekiyordum. Dersin niteliğine göre de bunu notları temize çekerken bir yandan video, müzik falan da dinleyerek yanında işte çay, kahve vesaire. Bu notları temize çekme kısmı zevkli geçiyor. Tamam, bakın analizi burada hallettik, hallettik. Lineeri, soyutu da hallettik. Çok güzel. Notlarımız hazır. Bu arada bunları yazarken zaten birçok şey öğreniyorsunuz arkadaş. Aklınızda kalıyor yani. Geldim fiziğe. Evet. Allah'ın belası fizik. Arkadaşlar fiziği ben üç defa aldım. Fizik ikiyi. Birinci sınıfta aldım. Geçtim bu arada ama D D ile geçtim. Sonra bir daha aldım. Bu sefer D C ile geçtim. Yükseltmek için almıştım. Sonra bir daha aldım. En son bu dersi B B ile verdim. Ya zaten bir daha alamıyorsun. C C ve üstünü tekrardan alamıyorsun ama C C ve altını tekrardan alabiliyorsunuz Gazi Üniversitesi'nde. Evet. Fiziği gördünüz, dinlediniz. Arkadaşlar şurada fizik çalışmak çok mantıklı değil mi? Şimdi saat on iki yirmi, bakın öğleye kadar dersiniz var. Öğleden sonra öğle yemeği vesaire. Şurada kütüphaneye gidebilirsiniz. Fiziğe kaç saat vermişiz? altı saat mi vermişiz? Aynen. O zaman şurada bir üç saat fizik çalışır, akar yani. Tam zamanı. Fizik çalıştınız. Burada da fizik çalıştınız. Burada da fizik çalıştınız. Tamam. Bu arada arkadaşlar şu ders programını ben e, daha önceki senelerden baktım internette. Böyle bir program varmış. Hani uydurmadım. Onu aldım buraya yapıştırdım. Saatlerini vesaire bu şekilde yazdım. Tamam. Fiziği de hallettik. Edebiyat varmış burada. Edebiyat dinledik. Edebiyata bir saat mi vermiştik? Tamam. Şimdi on sekiz yirmide dersim bitti. Evime gittim. Yemeğimi yedim. Dinledim falan. Saat yirmi iki oldu. Dümenden birazcık edebiyata baktım. Bakmazsınız bu arada. Çünkü edebiyat dediğin olay sınavdan bir gün önce bakarsın geçersin. Hatta birkaç saat bakarsın geçersin yani. Çok da sarmaz. Sonra ertesi gün bilgisayar programlama dersim var. Derse girdin. Yani şurası boş geçer. Yani yemek vakti falan. Burada çalış zor hocam ya. Zaten on birde dersi bitmiş. on bir otuzda başlayamazsın yani. Burada çalışamazsın. Burayı ben boş geçireyim. Çizeyim burayı. Çalışamazsın. Kendimizi kandırmayalım. Sonra öğle arası oldu. Bakın öğle aramız var burada. Öğle aramızı yaptık. Yemeğimizi yedik. Fizik dersi var. Ona girdik. Sonra bakın burada bir boşluğumuz var. Bunu da çalışamazsınız.
Yani burada dersten çıkıp kütüphaneye gidene kadar zaten yirmi dakika geçer. Yarım saat falan kalır. Yani. Şimdi ben bunları çiziyorum. Hafta içinde eksik kalırsa hafta sonuna ekleyeceğim. Şu pazarı fullleyeceğim. Mesela pazar günü on saat, sekiz saat. Belki şurada bir iki saat daha koyarım, onu hallederim. Sonra tarih dersine girdim. Tamam. Saat on sekiz yirmi evime gittim falan filan. Şu akşam da bir de dümenden tarih çalışayım. Tarih çalışayım. O da tamam. Şimdi son durumda bakın. Ee, P C programlama. Ha bak çok güzel oldu. O zaman şöyle yaparız. Burayı çizmiştik ya. Şuraya da P C programlama derim. Onu da aradan çıkarmış olurum. Şimdi son durumda bunu çalıştım. Edebiyatta çalıştım, tarihte çalıştım, İngilizce çalıştım değil mi? Fizikte üç saat çalıştım. üç saatim kaldı geriye. Lineer cebire iki saat çalıştım. dört saatim kaldı. Soyut matematik iki saat çalıştım. dört saat kaldı. Yani toplamda şu kadar saat. dört, dört, sekiz, on iki, on beş saatim var. on beş saat daha çalışmam lazım. on beş saat. İşte derse girdim. Fotoğraf çektim. Derse girdim, fotoğraf çektim. Derse girdim, fotoğraf çektim. Sonra saat on altı yirmi. on altı yirmi. Evet, on altı yirmi. Haftanın yorgunluğu var. Hafta da bitti falan. on altı otuzda derse oturabilir misiniz? Oturamazsınız. Arkadaşlar buradan çıkın direkt evinize, yurdunuza gidin. Tamam mı? Benden size izin. Şurada dinlenin. Ama saat yirmi birde oturalım. Ve burada arkadaşlar hangisi en çok sardıysa o gün, en keyif aldıysa muhtemelen soyut matematik olacaktır. Çünkü sabah güzel, rahat da çalışabileceğiniz, anlayacağınız ders. Soyut matematiği buraya yazıyorum. Soyut matematik. Peki burada ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar burada da burada çektiğiniz fotoğrafları temize çekiyorsunuz. Tamam? Temize çektim. Çok güzel. Şimdi on beşti, on üç mü kaldı? on üç kaldı. Evet. Nasıl oluyor? Ha, fizikten dolayı. on üç kaldı. on üç kaldı. Şöyle yapalım. Evet bakın hafta içi çok rahat oldu dikkat ederseniz. on üç saat hafta sonuna kaldı. O zaman mecburen cumartesi gününden alacağız. Şöyle yaparız. Cumartesi günü arkadaşlar iki saat alsak alınır ya, iki saat olur. Şöyle yapalım. Şuraya kadar dinlenin, tamam mı? Ya da tam tersi. Sen de sabah çalışır çıkarım dersin. O da olur. Ona da okeyiz. O zaman şöyle yapalım. Sabah öğleye kadar çalış. Öğleden sonra tatil olsun. Tamam, bunu kendine göre ayarlayabilirsin. Cumartesi günü kaç saat fizik vardı? üç saat. Tamam. Cumartesi günü fiziğini çalış. Fizik çalış. üç saat. Ne kaldı geriye? on saat mi kaldı? Tamam. on saatimiz var. Bu on saatte ne yapacağız? Full pazara yapıştıracağız. Elimizde ne var şimdi? Geriye ne kalmıştı? Şuraya bakıyorum. Soyut matematik iki saat kaldı. Onu eklemedik. Onu ekleyelim. Bu soyut matematiği en sona yazayım. Ha şuraya yazayım. Soyut matematik.
Soyut matematik. Peki hocam bu iki saatte ne yapıyoruz? İşte burada arkadaşlar mevzu bu. Burada açıyorum defterimi, not almıştım. Baştan sona okuyorum. Hocanın çözdüğü örnekleri kendim çözüyorum. Notlara bakmadan çözüyorum. Soruyu yazıyorum, çözüyorum. Bu iki saatte bunu yapıyorsunuz. Tamam. Ha, bu iki saat çok mu önemli? Ya aslında arkadaşlar bakın bunu düzenli olarak yaptığınızda şunu göreceksiniz. Burada konuyu ilk soyut şurada zaten konuyu bitireceksiniz. Anlayacaksınız yani. Çok şey kalmayacak. Burada pekiştireceksiniz. Burada yani olsa da olur olmasa da olur tadına gelecek gerçekten. Tamam mı? Ama biz bunu yazıyoruz buraya. Çalışacağız. Evet. Soyut matematik tamamen hallettik. Ne yaptı soyut matematik? Hocayı dinledim, profesörü dinledim. P D F çektim. Onları temize çektim. Sonra geldim uygulama hocasını dinledim. Soruları dinledim. Fotoğrafını çektim. Notları temize çektim. O da tamam. Sonra bir de geldim o soruları baştan sona okudum. E, notları okudum ve soruları tekrardan çözdüm. Yani bu dersi arkadaşlar A ile kesinlikle verirsiniz bu şekilde çalıştığınız takdirde. Sonra geldim analiz bire. dört saat bir de lineer cebir mi var? Tamam. Şöyle yapalım. Analiz çalışalım. Analiz. Bir daha analiz çalışalım. Sonra ne yapalım? Şöyle lineer cebir çalışalım. Lineer. Şimdi burada ne yaptım arkadaşlar? Analizi temize çektim. Bakın şuradaki analizi, notlarını burada temize çektim. Burada ne yaptım? Burada da şuradaki lineer cebir notlarını temize çektim. Bakın bu arada dediğim gibi arkadaşlar bazen şu dersler o kadar rahat geçecek ki. Yani iki saat veriyorum ya. Siz bunu kırk dakikada yazacaksınız zaten. Yani iki saat böyle haldır haldır yaz yazmak istiyorum. Ben peki niye iki saat veriyorum? İşim garanti olsun. Yani ben bunu yüzde yüz yetiştirebileyim. Mantı, mantığımız bu. Ha, bazen de arkadaşlar e, hocalar mesela örnek veriyorum. İşte otuz Ağustos oldu. Salı günü gitti. Şu hoca bunu takmaz. Önemli değildir ama şuradaki hoca bir sonraki hafta iki haftalık konu işler. İşte o zaman bu süre işinize yarar arkadaşlar. Siz de biraz hazırlanırsınız. Bunu yine aradan kapatırsınız. Her neyse. Sonra ne yapıyoruz? Yine bakın şurada molamız var. Ee, evet şurada mola geldi dikkat ederseniz. Şurada molaya denk geldi. Ben sizin yerinizde olsam ne yaparım? Şu dokuz otuz ya. Bunu sekiz otuza çekerim. Yani şu ders bitince öğle arasına girerim. Bilmem anlatabildim mi? Şurayı sekiz otuz yaparım. Bu dersi sekiz otuzda başlarım. Şu derse geldiğimde saatim on iki yirmi. Bu dersi bitirdiğimde saat on iki yirmi olur. Sonra bir ara veririm. Bir saat, iki saat artık neyse. Sonra ne yapıyorum? Sonra tekrar analize oturuyorum. Analiz. Analiz. Sonra lineer cebir. Cebir. Sonra lineer cebir yazarım. Şimdi peki burada ne yaptım? Burası soru çözümü. Bakın analizde hocadan dinledim, proftan. Notları temize çektim. Uygulama hocasından dinledim. Notları burada temize çektim. Burada da soru çözüyorum. Hatta ben bunun yanına böyle işte şuraya şey yazardım. Bu teorik, teorik. Bu uygulama, bu da çözüm. Kendin çöz anlamında gibi ifadeleri de yazabilirsin. Hani kafanız karışabilirse diye. Sonra lineer cebir. Bakın burada notları temize çektim. Burada da soruları çözdüm. Onu da yapalım hadi. Bakın burada teoriyi hallettim.
Sonra burada uygulamayı hallettim. Burada da artık kendim çözüyorum. Soyut matematiğini yapalım. Bakın burada teoriyi hallettim. Sonra burada uygulamayı notumu aldım. Burada da kendim çözdüm. Evet arkadaşlar. Yani kabaca mantığımız bu. Bu şekilde kendinize göre uyarlayacağınız bir programda uyduğunuz takdirde başarılı olmama imkanınız yok. Ve böyle kafanızda rahat ilerlersiniz. Mesela programsız çalışan bir sürü arkadaş var. Adam yani karman çoban çalıştığı için işte vizeye üç hafta var, vizeye iki hafta var, işte finalleri iki hafta var, üç hafta var. İster istemez içerisinde yani kendi içerisinde sıkıntı yaşıyor. Ama senin programın var zaten, değil mi? Hazırlanmışsın, çözüyorsun. Ha, bunun dışında şunu söyleyeceğim. Sen bu programa uydun, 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 uydun hocam. Vizeleri bir hafta kaldı. Bir hafta kaldı sonra bu program iptal. Bu programımız iptal. Ne yapıyoruz? Elimize alıyoruz Vize, e, vize programını. Birinci sınavım ne benim? İşte soyut matematik. He, o zaman önceliğimi buna veriyorum. Bunu yetiştirmeye başlıyorum. İkinci sınavım ne? Analiz. Analiz. O zaman buna çalışıyorum. Üçüncü sınavım ne? İşte lineer cebir. O zaman onu üçüncü sıraya alıyorum. Ve bunları halledecek şekilde kendime yeni program oluşturup onu çözüyorum. Tamam mı? Şimdi elimizde bir vize programı olmadığı için e, bunu kabaca anlattım. Ama çok talep edilirse bir vize programını alırım. Onu da anlatırım. Tamam arkadaşlar. Yani arkadaşlar amacım burada. Ben bu şekilde çalıştım. Ve bu şekilde çalışmanın çok faydasını gördüm. Siz de hani yolun başındasınız. Birinci sınıflara ben bunu anlatıyorum. Tabii ikiler üçler de bundan yararlanabilir de artık onlar işi çözmüşlerdir yani. Evet ya gerçekten böyle yapmamışız diyorlar. Ha, birinci sınıflar ben böyle birinci sınıfta ben böyle çalışmadım bu arada. Pişmanım. İkinci sınıfta ben böyle çalışmaya başladım. Her neyse amacım yani burada e, faydamızın dokunabilmesidir yani. Kendi tecrübelerimiz, yani bunu tecrübe ettik vesaire. Her neyse saçmalamayalım. Tamam arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.